Merhabalar arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz kanalıma. Günay Motovlog olarak karşınızdayım gene. Bu hafta ne yapıyoruz? Çarşıda turluyoruz. Bu kadar. <laughs> Bu haftaki konumuz kadar kolay bir konu <laughs> görülmedi. Fransa caddelerini geziyoruz. Fransa'nın caddelerinde biraz gezelim hep beraber. Sizinle beraber. Bakalım nasılmış, insanlar nasıllar, yayalar nasıl. Geçenki videoda bir atraksiyon olmadığını söyleyince şimdi anlarsınız yani. Hani insanlar çok saygılı, herkes sana yol veriyor, herkes uyması gereken kurala uyuyor. Bir atraksiyon yok yani, herkes stabil yani. Düşün ki bütün herkes kurallara uyuyor. Bitti. Bu kadar basit yani. Anormal bir durum yok. Böyle işte yani, yapacak bir şey yok. Geçen bir arkadaşımız sormuştu, SC niye yanıyor devamlı diye. TCS kapalı kullanıyorum ben, o yüzden. Yani şöyle yaparsam kapanır. Evet, gördüğünüz gibi mod 1 ve TCS 1'i aldım. Kapandı. Ben TCS'yi bildiğiniz gibi pek kullanmıyorum. Yani motorun bana müdahale etmesinden hoşlanmıyorum. İşin açıkçası. Bugün size güzel yerleri gezdireceğim. Bizim çarşımız çok güzel. Çarşıda güzel şeyler var yani. Güzel mekanlar var. Güzel bölgeler var. Bayağı kuyruk varmış bu arada ya. Buradaki trafik lambalarından pek hoşlanmıyorum ya. Her zaman buradaki trafik lambalarına bir takılıyorum yani. Aha, yine takıldım ya. Motor olmama rağmen kaçıyorum yani biraz. Kaçmama rağmen gene de takılıyorum yani. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, bazı arkadaşlar lift kontrolden bahsediyor bu arada. Lift kontrol derken neyi kastediyorlar tam olarak bilmiyorum. Hani lift kontrol nedir? Lift. Bilmiyorum yani, hani Türkiye'de pek durmadım. Yani 09'lar çıktı çıkalı hep Avrupa'da kullandım ben. Hani faz 1'i kullandım, birinci seri, ikinci seri, bu da üçüncü seri. Hepsini kullandım ama hani lift kontrolün ne olduğunu bilmiyorum. Tahminimce TCS'den bahsediyorlar. TCS'ye lift kontrol, yani tek tekerin yükselip alçalma kontrolünden bahsediyorlar sanırım. Vallahi dediğim gibi ben genelde TCS'yi kapatıyorum. Ama genelde birde de kullanıyorum da yani böyle atraksiyon yaşamak istediğim bir zaman dışarıda, genelde trafik dışında olduğum zaman TCS'yi kapatıyorum yani, böyle hani bir çılgınlık, bir manyaklık yapacağımız zaman <laughs> işin açıkçası o zaman kapatıyorum. Onun haricinde hep açık yani zaten TCS. Onu da yanıtlamış oldum. Eldivenlerimi değişeceğim arkadaşlar. Bayağı eskidi. Renkleri bile soldu bu arada. Bakalım onda da %90 yine bir Alpine ya da Dainese bir şeye bakacağız. Şehir içine girmişken fazla egzozu bağırtmamak lazım. Susturucum takılı değil. Susturucusuz kullanıyorum. Şehir içinde insanlar gerçekten rahatsız ediyor ki gerçekten de hakikaten yani şimdi rahatsız edecek derecede de bir sesi var yani. Çok yırtıyor abi yani. Susturucusuz kullanmak aslında pek de mantık işi değil de. Ben genelde şehir içine pek girmiyorum. Sizin de gördüğünüz gibi. Sizin için bugünkü videonun konusu bu olsun diye şehir içine girdim. O yüzden yani onun haricinde pek şehir içine girmiyorum. O yüzden susturucu takmaya ihtiyacı duymuyorum. Takmıyorum yani. Şehir içine de ne zaman girsem ceza yiyorum. <laughs> Önceki videolardan bilenler biliyor. Gençler akıllı olun ya. Gördüğünüz gibi burada herkes böyle sessiz sakin. Bir biz ses yapıyoruz. Şu anda bile benden rahatsız olanlar vardır yani. Burası meşhur şatomuz arkadaşlar. Fransızların gördüğünüz gibi. Görmeniz açısından biraz o tarafa bakıyorum. Böyle güzel gezinti, bir anıt gibi bir şey yani gezmeye doğru. Ortadan da bir dere akıyor. Biraz daha bu tarafından bir dere akıyor oradan. Güzel yani, güzel yer. Burası da güzel. Yine dayanamadım. Bir ozurtu yaptık. Teşekkürler. Gördüğünüz gibi Mercedes yol verdi bize geçmem için. Teşekkür ederken de sağ ayağımı aşağıya doğru uzattım. Teşekkür babında. Motorcular o şekilde anlaşıyor burada. Motorcuların dilleri o şekilde. Hani bir motorcu bir motorcu gördüğü zaman şu şekilde yapıyor. Böyle yandan doğru. Sol veya sağ fark etmez. Selamlaşması o şekilde motorcuların. Diğer konuda normal hani birine teşekkür edeceğin zaman da ayağını uzatıyorsun. Ayakla teşekkür ediyoruz. Evet, sakin ol. Sıkıntı yok. Beni korkuttu arkadan geliyor diye. Yol verecektim çünkü.
Hadi yolu açın lan, bekletmeyin ambulansı. Evet, bütün yeryüzü durdu. Ambulansın sesini duyunca herkes duruyor olduğu yerde. Türkiye gibi kimse peşine takılıp gitmiyor yani. <laughs> Orada durmamız gerekiyor. Durduk. Tabii bu Mercedes durmadı. Yaşlı olduğu için. Gördüğünüz gibi teşekkür ediyor. Adama yol verdik diye. Türkiye'de versen bir dert, vermesen başka bir dert. Yani yol versen başka bir sıkıntı. Niye yol verdin? Yol vermesen niye yol vermedin? Bu sıkıntılar var yani Türkiye'mizde. Ha, Türkiye'yi kötülemek için söylemiyorum bunları arkadaşlar. Bu bizim kültürümüz yani. Bu benim de kültürüm. Ben de öyleydim. Ama gerçekten kurallara uydukça gerçekten daha güzelleşiyor yani hayat. Ne güzel. Bak adama yol verdim. O bana teşekkür etti. Ben ona teşekkür ettim. Bak Mercedes bana yol verdi. Teşekkür ettim. Ne güzel yani. Ne kadar mütevazı. Ne kadar güzel yani. Öyle değil mi? Bence öyle yani. Bilmiyorum sizi de. Sakin olalım ya. Şimdi birileri şikayet eder. Bir de baktın öyle yerde önümüzü kestiler. <laughs> Evet arkadaşlar, bizim meşhur Atlantik Okyanusu kenarında olan bir ilimizde yaşıyorum. Fransa'nın. Böyle işte bizim çarşımızda böyle. Burası şey, gemilerin, böyle batoların, zenginlerin yani yeri, mekanı. Burada gemilerle çıkıyorlar. Bura Boğaz. Golf yani. Golf Boğaz. Boğaz'dan çıkıyorlar gemiyle tur yapmak için buralardan giriş çıkış yapıyorlar. İleride bir tane köprü var. O inip kalkıyor veya dönüyor sağa sola. Oradan geçiş yapıyorlar. İleri geri gidip geliyorlar. Böyle yani mütevazı bir şehirde yaşıyorum. Arkadaşlar 500 aboneye geçmiş bulundayız bu arada. Onu da hatırlatmış olayım. 1000 abone olmamıza ilerliyoruz. Hepinizin sayesinde, sizin sayenizde. İnşallah 1000 aboneye kısa sürede ulaşacağız. Yani gerçekten güzel etki tepki alıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu konuda. İnşallah videolarda daha güzel, sizin isteklerinize göre daha kaliteli, daha akıcı, daha akışkan yapmaya çalışacağım inşallah. Zaten arkadaşlar fark etmişsinizdir. Videolarımın çoğunda edit veya editör kullanmıyorum. Ha, paramın olmadığından değil, kullanmak istemiyorum veya kullanmamam nedenim bu yani. Kullanmak istemiyorum.
Olduğu gibi yani neyse o abi, yani bir edit bir şey yapıp da hem zamanımı harcamıyorum hem de yani neyse o yani bu edit yapmaya ne gerek var? Bence gerek duymuyorum. Safkan olduğumuz gibi. Ben şu anda yani sana bugün ne konusu çekeceğim önceki günden tasarlamadım. Bu anda aklıma ne geldiyse patır kütür anlattım, konuştuk, sohbet ettik, dolaştık, gezdik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup yorum yapmaya. Çünkü yorumlarınızın hepsine cevap veriyorum yani. Olabildiğince hepsine, hemen hepsine cevap veriyorum yani kesinlikle. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı, izlemeyi, paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ve etkileşimleriniz için hepinize teşekkür ediyorum tekrar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.